YKS sınav yerleri açıklandı. Son dakika alınan bilgiye göre ÖSYM 26-27 Haziran'da gerçekleştirilecek 2021 YKS giriş belgelerini ais.osym.gov.tr adresinden adayların erişimini açtı. ÖSYM'nin internet sitesinde yer alan duyuruya göre 26 Haziran'daki 2021 YKS 1. Oturum Temel Yeterlilik Testi TYT, 27 Haziran'daki 2021 YKS 2. Oturum Alan Yeterlilik Testleri yani AYT ve 2021 YKS 3. Oturum Yabancı Dil Testi YDT adaylarının sınava girecekleri bina ve salonlara atanma işlemleri tamamlandı. Adaylar sınava giriş belgelerini ÖSYM'nin https://ais.osym.gov.tr internet adresinden Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaraları ve aday şifreleri ile edinebilecekler değerli izleyicilerimiz. TYT ve AYT için adayların saat 10.00'dan sonra, YDT için ise saat 15.30'dan sonra sınav binalarına alınmayacağı uyarısı yapıldı. Konuyla ilgili yazılı bölümü de videomuzun açıklama ve ilk yorumuna koyacağız ve sabitleyeceğiz değerli izleyicilerimiz. Oradan da okuyabilirsiniz. İnternet sitesinin linkine de oradan ulaşabilirsiniz. ÖSYM'nin linkine. Böyle önemli bilgilere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız seviniriz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve linkini de arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyiciler.